Aşık bir çifti düşünün. Orpheus ve Eurydice. Müziğiyle dağları, taşları büyüleyen Orpheus ve onun kalbini çalan güzel Eurydice. Aşkları sonsuz sanılırken bir yılanın zehri her şeyi değiştirir ve Eurydice yeraltı dünyasına iner. Orpheus, müziğiyle ölümün kapılarını aralar, Hades ve Persephone'yi bile ağlatır. Eurydice'nin ölümünden sonra Orpheus onun geri gelmesini ister. Hades ve Persephone'nin kapılarını müziğiyle açar ama Hades bir şartla bırakabileceğini söyler. Yeraltı dünyasından ayrılırken Orpheus önde gidecek, Eurydice onu takip edecek ve Orpheus yeryüzüne çıkana kadar asla arkasına dönüp bakmayacak. Eğer bakarsa Eurydice'yi sonsuza dek kaybedecek. Tam ışığa ulaşırken şüphe ve korku onu durdurur. Arkasına bakar ve Hades'in kuralı gereği Eurydice sonsuza dek karanlığa geri çekilir. Orpheus'un uzanan ellerine yetişemez. Son bir kez elveda diye fısıldar ve bir daha asla geri gelmemek üzere kaybolur. Orpheus hayatının geri kalanını yas içinde sadece müziğiyle acısını dindirerek geçirir. Onun müziği hala dağlarda ve vadilerde yankılanır. Daha fazla efsaneler için takipte kalın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.